Hazırmış. Ee, iyi akşamlar Ali Kemal Bey.
İyi akşamlar Levent Bey, iyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Şimdi bugün e, Türkiye Futbol Federasyonu'nda ve Amatör e, Futbol Evi'nde yaşananları e, sizin e, attığınız görüntülerle yayınladık. Öncelikle teşekkür ederiz. Orada e, olayları sıcağı sıcağına takip ettiniz. E, neler söyleyeceksiniz e, Ali Kemal abi? E, bugün Türkiye Futbol Federasyonu'nda dokuz tane kulübün başkan ve yöneticileri Türkiye Futbol Federasyonu'na ve Amatör e, Futbol Kurulu'nda bulunanlara tepki gösterdi. Neler söyleyeceksiniz?
Ben önce Sedat Bey'e, e, Sedat Bey'i de izliyorum. E, çok hakikaten kaliteli bir gazeteci. Onu dikkatle takip ediyorum. Öğreneceğim çok şey var. E, ona çok teşekkür ederim ve başarılar dilerim. Hakan Hocama ve Kem futbolcu Kemal kardeşime de çok selamlar. Bizi izleyenlere de tekrar selam olsun.
Aleykümselam.
E, şimdi bugün T F F'ye gittik. Çok sıcak bir hava maalesef. E, kulüp başkanları orada hak etmediği bir davranışa maruz kaldı. Yani biz bunu beklemiyorduk işin aslı. Hayal kırıklığı. Söyleyecek tek bir şey var. Hayal kırıklığı. Başka hiçbir şey yok orada.
Evet. Şimdi e, evet.
Önce önce Tahkim Kurulu'na, Beylerbeyi'ne gidildi.
Evet.
dokuz tane e, Güzide Kulübümüzün başkanları ve yöneticileri akabinde Riva'ya hep birlikte gidildi. Orada biz zaten gittiğimizde e, polisin önlem aldığını gördük. <laughs> Düşünün yani e, polis orada maalesef, e, onlar bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, bizim insanımız, bizim evladımız, e, bize karşı önlem aldılar. Ve T F F binasına yaklaştırılmadı başkan ve yöneticilerimiz ki bu başkan ve yöneticilerimizin her biri şahsına münhasır çok değerli insanlar. Bütün başkanlar öyledir ama yani oraya gelenlere ben baktım. Efendim belediye başkan yardımcıları, belediye başkanları, e, müteahhitler, iş adamları, efendim futboldan gelen başkanlar, yani e, çok kıymetli camiaların başkanları çok uzaklardan gelen, bir de hanımefendi vardı Adıyaman takımından. Çok uzaklardan gelen başkanlara ben beklerdim ki buyurun hoş geldiniz. Hasan Doğan Kamp Eğitim Merkezi'ne girin. Ee, bir şeyler hani bir su veya bir çay ikram edilir ve sorunlar dinlenir diye sanıyordum. Ama yolun diğer tarafına attılar. Orada etrafı sarıldı. Ee, polis arkadaşlar geldiler. Birkaç defa kibarca uyarı yaptılar. Polisler çok seviyeli, Allah var. Yani lütfen dediler, taşkınlık olmasın, zaten taraftar yok ki. Bilhassa Çengelköy Başkanı gelmek isteyen kendi taraftarına mani oldu. Hayır gelmeyeceksiniz dedi. Bizim derdimiz E, üzüm yemek, bağcıyla bir işimiz yok ama başkanlarımız orada maalesef muhatap bulamadılar. Nihat Özdemir oradaydı. Ben onu biliyorum orada olduğunu çünkü e, şahsi aracını gördüm Nihat Bey'in. Hatta bir belediye başkan yardımcımız içeri girdi. E, başka birisiyle görüştü, çıktı. Nihat Bey'in de konuştuğunu söyledi. Ve bir takım görüşmeler sonucunda orada bulunan heyet İstinye'de Orhan Saka Amatörler Evi'ne yöneldi. Oradaki toplantıda saat yedi buçukta, iki buçuk saat sürdü. Tabii biz yorulduk. Güneşin altında güneşi de yedik. Başkanlarımız yalnız, takımlarımız yalnız. Amatörler her zaman olduğu gibi yine sahipsiz. Çünkü orada yanımızda hiç kimse yoktu. Hiç kimse, bir basın mensubu yoktu.
Evet.
Ee, yani bunları aktaracak bir kişi yoktu. Maalesef haklı bir davada insanlara etrafı barikatlarla çevrilerek bir e, tepki gösteriliyor. Ben buna çok içerledim. Gelirken de düşündüm, ben Ali Beyköy'de ikamet ediyorum. Riva neresi? Ee, üzülüyor insan, biliyor musunuz? Biz ne için mücadele ediyoruz diyoruz ama bunun karşılığı ne zaman alınır Allah bilir.
Evet. Evet. Yani e, Nihat Özdemir e, açıkçası e, oradaki kalabal kalabalığı <clears throat> evet oradaydı diyorsunuz.
Oradaydı. Oradaydı.
E, evet.
Oradaydı.
Ama e, oradaki görevliler orada olmadığını söylemiş Kemal Bey. E,
Ya içeri almadılar. Yani zaten canlı yayında ben paylaştım. Herkes her şeyi görsün diye, hiçbir şey gizli kalmasın. Artık iki bin yirmi yılındayız.
evet.
Herkes her şeyi görsün. Ben pek böyle şeyleri beceremem de öğrettiler bana. Böyle yaparsan daha iyi dediler.
Evet.
Orada canlı yayın yaptık. Ee, Nihat Bey'in ben içeride olduğunu, şahsi arabasını ben biliyorum yani orada ama bırakın Nihat Bey'i, Mehmet Baykan nerede? Ee, TASK Başkanı nerede? Oradaki insanlara telefon açıyorsun, diyorsun ki beni bekleyin. Niye bekleyelim? Senin burada olman lazım, sen burada yoksun. Oradan bir başkan arıyorsun, İstanbul dışı bir başkan arıyorsun, isim vermeyeyim. Senin diyor belediye başkanı hanımefendi burada, sen de buraya getir onları. Ya senin buraya gelmen lazım. Bu insanlar Adıyaman'dan, Siirt'ten, Karaman'dan, Isparta'dan, Ceyhan'dan, Tekirdağ, Edirne, Kütahya'dan gelmişler. Bu nasıl bir şeydir ya? Sonra diyorsun ki oradan sonuç alamazsınız. Gelin Nihat Bey'le biz görüştük. Ben size destek olacağım. Efendim oradaki heyeti apar topar o yorgunlukla, üzüntüyle alıyorsunuz işte. Ama başkanlara ben burada hak veriyorum. Yorumlara baktım, niçin gittiler diyorlar. Efendim yapacak bir şey yok ki. Başkanlar diyor ki la gidelim bakalım ne umut. Yani kendileri için olsa gitmezler, bundan eminim ama camialarının hakkını aramak için evet hadi gidelim dediler en son. Basın açıklaması yapıldı. Siz zaten bunları takip ettiniz. Ondan sonra da İstinye'de hayal kırıklığıyla e, biten bir toplantı. Yine aynı şeyler, iki buçuk saat siyasi baskı yapın denmiş kulüp başkanlarına. Yani düşünebiliyor musunuz? T F F'nin başkan vekili, futbol, siyaset ayrı değil artık. Bunlar iç içe de. Yani e, ama halen siyasi baskı yapın falan de, demiş yani. Açık açık söylüyorlar bunu. Ya bu nasıl bir zihniyet? Nihat Özdemir bunları hiç duymuyor mu? Biz mi gidelim söyleyelim? Yani Senin beşinci başkan vekilin, beşinci başkan vekilin amatör kulüplerin hakkını yediği kalmıyor. Hem diyor ki dokuz takım çıkacaktı, on bir çıkarttım, bana da teşekkür edin. Ya biz sana niye teşekkür edeceğiz? Sen bizi mağdur ettin, sen bizim hakkımızı koruyamadın. Bir de diyorsun ki ben iki takım fazla aldırdım. Neyse bir şey demiyorum. Yani orada yediğimiz güneş, çektiğimiz eziyet yanımıza kar kaldı. Amatörler adına üzgünüm.
Evet, e, Kemal Bey, e, yani bu dedikleriniz e, hakikaten e, çoğu e, or- orada yaşayan kulüp başkanlarını ben görünce yani formalarını giymişler, memleket sevdasıyla oraya gelmişler. O sıcağın bağrında e, yani memleketlerin haklarını savunmak için ellerinden geleni yapıyorlar. E, ve de
Sizden de dört beş kişi vardı. Başkan Atakan Bey de oradaydı.
evet,
Yani düşünün, bunlar kulüp başkanı ya. Bunun ötesi yok yani. Bunlar çok büyük camialara e, yön veren, çok büyük camiaları yöneten, e, kolay mı Isparta'nın, Kütahya'nın, Çengelköy'ün, Tekirdağ, Edirne'nin, Adıyaman, Siirt'in, Karaman'ın başkanı olmak kolay mı? İnsanlar ne aşamalardan geçiyor o makamlara gelmek için? Neler, kimleri temsil ediyor? Binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanı temsil eden başkanlar orada yaşadıkları mağduriyeti siz gördünüz. Canlı yayınlar orada. Hiç kimse artık hiçbir şeyi inkar edemez. İşte şapka düştü, kel göründü.
evet,
Bir de başkanlarımız sanıyorum yanlış yönlendirildi Levent Hocam.
evet,
T F F Tahkim Kurulu'na gidildi Beylerbeyi'ne. Beylerbeyi'nde M H K vardır, Tahkim Kurulu vardır. İkisi oradadır. Ee, oradaki başvuru yapıldı ama yani ben oradan umutlu değilim. Çünkü Tahkim Kurulu hukuki konulara bakar. Bu teknik bir konu. Şimdi e, ben T F F Başkanı Nihat Özdemir'im. Tahkim Kurulu ben oluşturuyorum. Kendime bağlı çalışacak. Yani dosya başı maaş verdiğim, para verdiğim avukatları seçeceğim. Ve onların benim aleyhime karar vermesini bekleyeceğim. Veremezler. Zaten öyle bir şey mümkün değil. Tahkim Kurulu ilk toplantıda bu dosyayı usul yönünden e, hatalıdır diye iade edecek. Bugün sabah saatlerinde bu dokuz takımın, on takımın üçüncü lige çıkma şansı yüzde doksan iken benim kendi görüşüm akşam saatlerinde yüzde otuza kadar inmiştir.
evet,
Bunun artık tek bir çaresi var. Maalesef illerimizde tepki göstermek, illerimizin önde gelenlerine, bürokratlara, siyasi maalesef artık milletvekillerimize, bakanlarımıza, meclis başkan, meclis başkan vekillerimize görev düşüyor.
evet.
Artık yapacak tek bir şey var. Bu. İstanbul'daki bundan sonraki e, gelişmeleri Çengelköy Spor Başkanı Sayın İsmet Özay'ın takip edeceğini öğrendim. İstinye'den çıktıktan sonra İsmet Başkan e, herhalde bir görev aldı arkadaşlarından, diğer kulüp başkan arkadaşlarından. İsmet hakkını arar, e, sonuna kadar arar. Diğer başkanlarımız gibi çok kaliteli bir başkandır. Ama yeterli olur mu bilmiyorum.
İnşallah bu takımlarımız bal, e, baldan üçüncü lige alınır ama ben artık yavaş yavaş umudumu kestim. Bırakın umudumu kestim. Onun yanında da e, gelecek sezon lig ne olacak? Bunları hiç kimse konuşmuyor.
Evet.
Ne zaman başlayacağız? Bunlar hep soru işareti ama kimse bunun üstüne gitmiyor. Herkes sol kulağının üstüne atıyor Levent Hocam. Ciddi bir tehlike Türk futbolunu bekliyor. Bu yöneticiler yüzünden bu tehlike gün geçtikçe daha çok artıyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz Ali Kemal abi yayına bağlandığınız için.
Ben de katılıyorum.
Ee, stüdyo konuklarımızın da çok selamları var size.
Ben de konuklarımıza, e, Serhat Hocama çok teşekkür ederim. E, esasında yarın on beş Temmuz, işte iki bin on altı, dört sene önce işte ülkenin özgürlüğüne, e, birliğine, kardeşliğine darbe vurmaya kalkan o dış kaynaklı hainlere milletimiz ciddi bir darbe vurmuştu.
Evet.
Onun da yarın dördüncü yıl dönümü. Hem ben bu vesile şehitlerimize bir defa daha Allah'tan rahmet dilerim. Yaralılarımıza, gazilerimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletirim. Biz asil bir milletiz, güçlü bir milletiz. Biz istediğimiz zaman her şeyi yapıyoruz. Haklı olduğumuz konuda, birlik olduğumuz zaman her şeyi başarıyoruz. Ben bugün kulüp başkanlarımızı da gördüm. Hepsi hakikaten çok kaliteli. Buraya gelen bugün Riva'da, İstinye'de, Beylerbeyi'nde olan dokuz tane, on tane kulüp başkanının isimlerini kendi kulüpleri bir yere not etsin. Bunlar kendi kulüplerinin hakkını aramak için o zorluklara katlandılar. Bunu unutmayın. Bu insanlar başarırsa başarır. Bundan sonra da inşallah amatör kulüpler hakkıyla, hak ettiğiyle yönetilir. Bunun çaresi de, bunun çaresi de yukarıdakileri artık biz seçelim. Her ilde A S K F başkanları hep aynı yere geliyorum. Bizim hakkımızı aramayan TASK başkanlarına yeter artık dur demeliyiz. Bizim hakkımızı aramayan, bizi yok sayan, bizi görmezden gelen T F F'nin yöneticilerine yok demeliyiz. Ben bugün T F F'deydim. Oradan çıkan araçlara, giren araçlara dikkatlice baktım. Lüks içinde, şatafat içinde bir yaşam var orada. Ben buradan devlete ihbar ediyorum. T F F özerktir ama gücünü devletten alır. Böyle bir yer yok. Bu amatör takımlar neler çekiyor kendi illerinde. Her biri sadece bunlar değil. Arhavi, D S I, Karadeniz, e, Tunceli, Pertek, Ağrı, Patnos, Van, e, Hakkari'deki Çukurova Spor. Ya bunlar kolay mı? Bu adamlar kendi illerinde herkesle uğraşıyor, her şeyle uğraşıyor. Ama Türkiye Futbol Federasyonu merkezine geldiğinde sana hoş geldiğini bırak, etrafını barikatlarla saran, e, aman oradan bir yere çıkmayın, taşkınlık yapmayın diyen ve memurları yönlendiren bir T F F yönetimi var. Ben bunları kınıyorum. Bu insanlar bunu hak etmiyorlar.
Evet.
Tepki vereceksek buna verelim. İş artık dokuz on takımımızın üçüncü lige çıkmasından çıktı. İş artık amatörlerin e, geldiği noktanın farkında olmamız gerektiğini gösteriyor. Bu kadar tarihte amatörler e, aciz duruma düşürülmemişti.
Evet.
Bunları artık konuşmak, konuşmanın vakti geldi. Yazık, hakikaten yazık Levent Hocam. Yani gittikçe ses tonum artar diye de endişeliyim. Bugün de yorulduk. Ee, size çok teşekkür ederim. Bize şans veriyorsunuz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ederiz. Ee,
Ee, son, son olarak şunu söylemek isterim. Ben artık gelişmelerden ümidimi yavaş yavaş kesmeye başladım.
evet.
Kesmeye başladım. Bu işin tek çaresi var. Daha önce de konuştuk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu haksızlığın dile getirilmesi. Tahkim Kurulu kararı en geç iki gün sonra red olacak. Bu, bu büyük ihtimal. Bundan kaçış yok. Çünkü tahkim, hatırlar mısınız? iki bin on yılı falandı. Adana Demirspor Tavşanlı'nın Yiğit'in bir oyuncusuna itiraz etti de Adana Demirler o zaman T F F'nin merkezi İstinye'deydi. dört beş bin taraftar getirdi. T F F kararından dönmedi. Bu karardan dönmezler.
Evet.
Adamlar diyorlar ki sizin zaten statünüzde dokuz takım çıkacaktı. on bir takım çıkarttık. Biz size lütfettik diyorlar. Aman çok teşekkür ederiz dememizi mi istiyorlar? Bakın Levent Hocam esasında üçüncülükle, ikincilikle kulüplere iltimas geçildi. Ben İstanbul'danım. Bizim İstanbul takımına da iltimas geçildi. Üçüncülükte düşme olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Bizim Modafen, bin sekiz yüz yetmiş yedi Alemdağ ve bizim e, Şile Yıldız küme düşüyordu.
Ali Bey, peki Niğde düşmüştü kaç puan geride? Neden düş, düşürülmedi o?
Ya bunların işte <laughs>
Onun altına bakmak lazım.
Evet, aynen.
tabii ya sadece Niğde mi? Efendim onlar kuvvetli. Onlar her zaman iyi temsil ediliyor. Biz temsil edilemiyoruz. Antrenörler iyi temsil edilmiyor. Futbolcular iyi temsil edilmiyor. Bakın antrenörler yeni sezon ne yapacak? Kulüplerle anlaşma yapacak mı? Dün bir tane kulüp başkanıyla görüştüm. Ee, uzuyor kusura bakmayın. Bilmiyorum Levent Hocam vaktimiz var mı?
Estağfurullah. Devam edebilirsiniz Kemal Bey.
Dün bir tane dün bir kulüp başkanıyla konuşuyorum. Adam diyor ki kulüp başkanı yapmanın tam zamanı diyor. Para isteyen futbolcu yok, para isteyen teknik kadro yok, baskı yapan taraftar yok, maaş isteyen çalışan yok. Harika diyor. Bu kulüp başkanlığını ben her zaman yaparım diyor. Ya böyle bir zihniyet olur mu? Bir de insanları, insanları gelecek sezon oynanmayacak diye korkutmaya çalışıyorlar. Ha bunlar var ya, bunlar ya dayak yememiş ya da saymasını bilmiyor. Ben size söyleyeyim. Bu, bu ülkede kaç bin kişi futboldan ekmek yiyor. Ben de bir antrenörüm. Antrenörlük yapmayan bir antrenörüm. Top oynadım. Yani herkes bu işten hakemi, gözlemcisi falan bir şekilde nasipleniyor. Saha komiseri, taraftar bile ürün satıyor. E, maç biletini falan çıkartıyor. O zaman şöyle, insanları tehdit ediyorsunuz ya, lig oynanmaz ha, aman sesinizi çıkartmayın. Şunu yapsınlar. İllerdeki A S K B'leri kapatsınlar. İllerdeki il temsilciliklerini lig başlayana kadar kapatsınlar. İllerdeki TÜFAD şubelerini kapatsınlar. T F F'nin amatör şubelerini kapatsınlar. Oralardan kim maaş alıyorsa o da bir sene maaş almasın. Oralardan kim geçiniyorsa o da bir sene geçinmesin. Hodri meydan yapabiliyor musunuz?
Evet.
Öyle bir dünya yok. T F F'nin gelirlerinin yüzde on yedisini amatörlerin parası karşılıyor. Diyorlar ki bunlar yalan konuşuyor Levent Hocam.
Lisans seyirci parası var.
Aynen.
Milyar para ediyor.
Bunlar diyorlar ki bunlar diyorlar ki efendim amatörler para mı veriyor? Ya sen balda bir lisansa dokuz yüz lira alıyorsun, profesyonel ligde sekiz bin lira alıyorsun aktarma. Millet salak mı? Bunları görmüyor mu affedersiniz?
Evet.
Evet.
Biz olmazsak futbol olmaz.
Tabii seyirci parası var.
Fakat bizim sorunumuz antrenör, futbolcu, hakem. Hepimizin gazeteci, işte Ferhat Hocam orada. Hepimizin yaşadığı mağduriyet aynı. Bakın siz Isparta'dan güzel bir yayın yapıyorsunuz. Türkiye öncü oluyorsunuz. Ben isterdim ki bütün illerde bu yayınları yapsın. Her ilde Levent Bey olsun, Sedat Bey olsun. Ne güzel, bütün Türkiye sizi izliyor. Sesimizi duyurabiliyoruz. Bizim İstanbul'da böyle yok. Bizim İstanbul'da herkes işine geleni yazıyor. Ama ben gönüllüyüm. Ben bugün iş yerinden izin aldım.
Biliyoruz.
Devlet memuruyum, izin aldım. Gittim. Resmi izin yazdım. Gittim bu sıcakta Riva'ya. Dünya yok. Neden? Benim bir kazancım olmayacak ama toplumun belki bir kazancı olur. Eğer amatörler gelecek sene oynamayacak diye bizi korkutmaya çalışan yöneticiler var, var, var ise diyelim buna. Onlar da bir sene maaş almasınlar. Hadi buyurun. Ağustos'un on beşi geliyor. Yeni sezon belli değil. Statü belli değil. Ligler kaç grup olacak belli değil. Hakem terfileri belli değil. Bal olacak mı? Bal seneye kalkacak büyük ihtimalle eski usule dönecek. Türkiye şampiyonaları büyük ihtimalle gelecek sene onu hazırlıyorlar. Hiçbir şey belli değil. Ya bu adamlar üç aydır ne yapıyor Levent Hocam?
Evet.
Serhat abi size soruyorum, bu adamlar üç aydır ne yapıyorlar?
Ali Bey, şimdi şöyle bir şey var. Ali Düşmez Bey telefon bağlantısı da yayınıza bağlanmıştı.
Evet.
Demişti ki bizim dört beş tane planımız var
Evet.
şeyde. Ama demek ki o planların hepsinin balonmuş, boş.
Ali Düşmez'in
A B C.
Sadece görüntü, sadece görüntü.
planları. Ali Düşmez'in, Ali Düşmez'in birinci planı İstanbul A S K P'nin başkanı kalmak. İkinci planı T A S başkanı kalmak.
Evet.
Üçüncü planı T F F yönetim kurulu üyesi kalmak. Dördüncü planı T F F icra kurulunda kalmak. Dört tane planını söylüyorum size.
Doğrudur.
Şimdi İstanbul'da Ali Düşmez'in seçim var. Karşısında onu buralara getiren Fikret Sivri aday. Şimdi papuç pahalı. Her gün İ A S K P'de, Orhan Saka'da, bugün kulüp başkanlarımızın gittiği yerde delege hazırlıkları yapıyorlar. Bu işte mahkemeye gider. Bir insan bir koltuğu kazanmak için geçen seçim mahkemelikti. Bir evvelki de mahkemelikti. Dört tane planı var diyorsunuz ya. Dört tane planı muhtemelen budur. Ben onun yönetimini çok
Yani koltuk
Evet.
seviyorum.
koltuk sevdası açıkçası.
Gayet tabii efendim.
Evet.
Demek ki
Bakın Ali Düşmez'in ekibindeki yönetim hiçbir ekipte yok. Ali Düşmez'de bir yönetim kurulu var. Allah vermiş. Hepsi birbirinden kıymetli. Ama başkanları dört tane plan peşinde işte. Planlarını saydım size.
evet.
Makam, mevki, şan, şöhret. Adam <laughs> Sarıyer'de AK Parti Belediye Başkanı'na aday adayı kaybetti. Milletvekili aday adayı kaybetti. Ona aday kaybetti. Ya adamın seçim kazandığı yok. Atama, atama, atama. Bir A S K P'lerde Bunları kimse sormayacak mı? Bu Türkiye'de her şey yetişiyor. Karpuz, elma, şeftali, muz yetişiyor da spor adamı yetişmiyor mu? O zaman kapatın bu besliyorları, üniversiteleri. Bakın bugün Ali Düşmez'in Riva'da olması lazımdı. O kulüp başkanlarına hoş geldiniz. Ben de sizinle beraber demesi lazımdı. Ne yaptı biliyor musunuz? Orada durmayın dedi. Ben Nihat Bey'le konuştum, topu bana attı. Gelin ben size ya İstinye'de bekliyorum dedi. Bu T F F'nin gazını almaktır. Oradan insanları çekip diğer İstinye'ye kurtarmaktır. Adamın niyeti belli. Adamın derdi amatör futbolun bir yerlere gelmesi, kendisinin bir yerlere gelmesi. Benim daha fazla konuşturmayın. Dertliyim ondan çünkü hakkıyla yönetmeyen bir adam. Yıllardır bir şey yaptıkları yok. Mehmet Baykan da yok, onda yok. Yanlış anlamayın. Ya bu, bu, bu millet ne zaman bunları görecek? Bu amatörler canı yandığında ancak tepki veriyor. on bir tane takım çıkmış. on bir tane takım şimdi zaferini kutluyor. Gelecek sene bakın o on bir tane takım nasıl bağırıyor Türk'ten küme düşünce.
Tabii.
İnşallah düşmezler. Nasıl bağıracaklar? Ayak oyunları bu ülkede bitmez. Türk futbolu bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana kirli. Kurulduğu yıldan bu yana kirli.
Evet. Çok teşekkür ederiz Ali Kemal abi.
Çok selamlar hepinize.
Ee, e, Türkiye'den sana destek mesajları da geliyor.
Isparta'ya da
Yaptığın e, yorumlarla alakalı e, sesimize e, ses kattın e, şeklinde e, ve görüşlerine katılıyorlar abi. Çok teşekkür ederiz.
ben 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 buradaki bütün mağdur takımları bugün bir defa daha yakından gördüm. Bu kadar kaliteli başkanlar olan camialar güzel camialardır. Ben bütün başkanlara baktım.
Evet.
Öyle güzel insanlar var ki, öyle kaliteli insanlar var ki bunların her biri T F F'de başkan vekilliği yapar. Bir de yapana bakın. <laughs>
Hem de iyi yaparlar.
Evet.
Isparta'ya, size, konuklarımıza, futbolcu kardeşime, hocama, Berat hocama e, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrardan iyi yayınlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ağzına sağlık.
İyi
Sağ ol.
İyi akşamlar dilerim.
akşamlar.
Hoşça kalın.